Dolmuştan iniyorum Kadıköy'de. 1988 baharı, 21 yaşındayım. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi 3. sınıf. Cebimde 3-5 kuruş para, kafamda bin bir hayal. Rıhtıma doğru yürüyorum. Denizden gelen rüzgar saçlarımı dağıtıyor. Uzun saçlarım var. Babam kestirmemi istiyor ama dirençliyim. Bu benim hayatım diyorum. Akşam buluşma var. Arkadaşlar Moda'da bekliyor. Her cumanın klasiği, çay bahçesinde toplanıp saatlerce konuşmak, dünyayı kurtarmak, Türkiye'yi değiştirmek, edebiyatı, sanatı, siyaseti tartışmak. 20 yaşının verdiği özgüven ve cehaletle cebimden Marlboro paketini çıkarıyorum. 2 dal kalmış. Akşama yetmez ama yenisini alacak para yok. Ay sonu. Burs bitti. Eve para isteyemem. Babam zaten zor gönderiyor okul parasını. Oku da adam ol diyor. Ne demek adam olmak? Onun istediği gibi mi olmak? Moda yokuşunu çıkarken terliyorum. Kot pantolon, kareli gömlek, ayağımda Converse. Dönemin üniversiteli üniforması. Herkes böyle giyiniyor. Farklı olmak istiyoruz ama aynıyız aslında. Sadece büyüklerimizden farklıyız. O da bir şey. Çay bahçesi görünüyor. Ahmet el sallıyor uzaktan. Yanında Mehmet, Ayşe, Zeynep ve Selin. Selin de gelmiş. Kalbim hızlanıyor. 2 aydır hoşlanıyorum ondan. Ama söyleyemiyorum. Ya reddederse? Arkadaşlığımız bozulur. Risk alamam. Geç kaldın yine, diyor Ahmet. Hoca uzattı dersi diye yalan söylüyorum. Aslında yurtta uyuyakalmışım. Fatih'teki yurt, 4 kişilik oda. Ranza, ortak tuvalet ama özgürlük. Aileden uzak, kendi hayatım. Çay söylüyoruz. İnce belli bardakta demli. Bir çay 1 lira. 2 çay içsem 2 lira. Dolmuş parası 3 lira. Akşam yemeği en az 5 lira. Hesap yapıyorum kafamdan. Bu ayda zor geçecek. Yeni kitabımı bitirdim diyor Mehmet. Şiir kitabı yazıyor. Hepimiz yazıyoruz bir şeyler. Şiir, öykü, deneme. Yayınlanmıyor çoğu. Ama yazmaya devam ediyoruz. Belki bir gün.
Belki biz de Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Aziz Nesin gibi oluruz. Bence fazla karamsar, diyor Ayşe. Edebiyat tartışması başlıyor. Modernizm, postmodernizm, realizm. Okuduğumuz kitaplardan öğrendiğimiz terimlerle hava atıyoruz. Kafka'dan, Sartre'dan, Camus'den bahsediyoruz. Varoluşçuluk, absürt, yabancılaşma. Selin suskun. Psikoloji okuyor Boğaziçi'nde. Bizim kadar konuşmuyor. Dinliyor daha çok. Gülümsüyor bazen. Ne düşünüyor acaba? Bizi çocuksu mu buluyor? Sinemaya gidelim mi? Diyor Zeynep. Hangi film var? Beyoğlu'nda Cinema Paradiso varmış. İtalyan filmi mi? Altyazılı mı? Evet, çok güzel diyorlar. Para hesabı yapıyorum yine. Öğrenci bileti 5 lira. Yapamam. Ben paso geçeceğim diyorum. Yarın sınav var. Yalan tabii. Ama gurur işte. Akşam oluyor. Kadıköy'e inelim mi? İniyoruz. Barlar sokağı. Müzik sesleri geliyor. Rock, pop, Türkçe. Girmiyoruz. Paramız yok. Ama dışarıdan dinliyoruz. İçeride insanlar eğleniyor. Bira içiyorlar, dans ediyorlar. Biz de istiyoruz. Ama öğrenciyiz. Fakiriz. Sahile iniyoruz. Bankta oturuyoruz. Karşıda İstanbul'un ışıkları. Tarihi Yarımada, Galata Kulesi, Boğaz Köprüsü, güzel şehir. Ama acımasız da. Hayallerin şehri. Ama hayallerin kırıldığı şehir de. Selin yanıma oturuyor. Neden sustun? Diyor. Düşünüyorum, diyorum. Neyi? Hayatı, geleceği, her şeyi. Gülüyor. Çok mu yaşlısın da hayatı düşünüyorsun? Haklı, 21 yaşındayım. Daha başındayım her şeyin. Ama neden bu kadar ağır geliyor hayat? Askerlik var kafamda, diyorum. Gerçekten var. Mezun olunca gideceğim 18 ay. Hayatımdan çalınacak 18 ay. Ya da hayatımı bulacağım 18 ay. Kim bilir? Erteleme başvurusu yap diyor. Yüksek lisans yaparsam ertelerim. Yapacak mısın? Bilmiyorum. Para lazım, iş lazım. Sus pus oluyoruz. Mehmet sigara uzatıyor. Alıyorum. Yakıyorum. Marlboro. Güzel, lüks sigara bizim için. Genelde birinci Bafra içiyoruz. Ucuz olan. Ama tadı kötü. Konsere gidelim yarın diyor Ahmet. Kimin konseri? Cem Karaca. Açık Hava Tiyatrosu'nda.
Cem Karaca. Efsane. Dinliyoruz kasetlerden. Tamirci Çırağı, Resimdeki Gözyaşları, Namus Belası. Ama konsere gidemeyiz. Bilet 15 lira. Ben gelemem diyorum. Köye gideceğim. Yalan değil bu sefer. Gerçekten gideceğim. Bursa'nın köyüne. Ailemin yanına biraz para istemeye. Utanıyorum ama mecburum. Gece oluyor, dağılıyoruz. Herkes evine, ben yurda. Fatih'e vapur, oradan yürüyerek, otobüs parası yok. Yürüyorum, yarım saat. Ayaklarım ağrıyor ama alışkınım. Yurda varıyorum. O da arkadaşlarım ders çalışıyor. Hukuk okuyor ikisi. Tıp bir tanesi. Ben edebiyat. Ne iş yapacaksın mezun olunca diyorlar. Bilmiyorum. Öğretmen olurum belki, yazar olurum belki. Ya da hiçbir şey olamam. Ranzama uzanıyorum. Tavanda su lekeleri var. Nem kokuyor oda. Pencereden trafik gürültüsü geliyor. Uyuyamıyorum. Kitap açıyorum. Oğuz Atay'ın Tutunamayanları. Kendimi buluyorum satırlarda. Ben de tutunamıyorum. Bu hayata, bu şehre, bu düzene. Sabah erken kalkıyorum. Otogara gidiyorum. Bursa otobüsü, öğrenci bileti, 5 saat yol. Yanımda kitap, pencere kenarı. Manzara izliyorum. İstanbul bitiyor, Anadolu başlıyor, yeşillik. Rahatlıyorum biraz. Bursa otogarı. Oradan köye minibüs, bir saat daha. Nihayet varıyorum. Evimiz görünüyor uzaktan. Bahçeli, iki katlı. Babam bahçede. Meyve ağaçlarıyla uğraşıyor. Emekli oldu geçen yıl. Fabrikadan, şimdi köyde. Toprakla uğraşıyor. Hoş geldin oğlum. Sarılıyoruz. Sıcak ama mesafeli. Aramızda kuşak farkı. Anlayamıyoruz birbirimizi. O beni tembel sanıyor. Ben onu tutucu. Annem mutfakta. Aç mısın? Ye bir şeyler. Yiyorum. Ev yemeği. Ne zamandır yemiyorum böyle. Yurtta hep pilav, makarna, kuru fasulye. Vitamin yok. Lezzet yok. Ev yemeği başka, akşam sofrası. Aile bir arada. Abim de var. Evli, iki çocuğu var. Bankada çalışıyor.
Düzenli hayatı var. Babam onu örnek gösteriyor. Bak abin gibi ol, iş sahibi ol, evlen, yuva kur. Daha erken diyorum. Erken değil. Ben senin yaşında evliydim. Başka zamanlar onlar. Zaman değişse de insanlık değişmez. Tartışmak istemiyorum. Susuyorum. Gece babamla baş başa. Baba, biraz para. Yüzü düşüyor. Biliyor zor durumda olduğunu. Ama o da zorlanıyor. Emekli maaşı az. Ne kadar lazım? 50 bin lira işimi görür. Hesap yapıyor kafasında. 50 bin lira. 2 aylık yemek param, kitap param, sigara param, yarın veririm diyor. Rahatladım ama utandım da. 21 yaşındayım. Hala babamdan para istiyorum. Köyde 3 gün kalıyorum. Dinleniyorum, kitap okuyorum, yazı yazıyorum. Köy sessiz, huzurlu ama sıkıcı da. Özledim İstanbul'u. Gürültüsünü, koşuşturmasını, arkadaşlarımı, Selin'i. İstanbul'a dönüş. Cebimde para var artık. Rahatım. Arkadaşları arıyorum. Beyoğlu'na çıkalım. Çıkıyoruz. İstiklal Caddesi, kalabalık, canlı, yaşayan bir yer. Kitapçılar, müzik dükkanları, sinemalar, kafeler. Robinson'a giriyoruz. Kitapçı, saatlerce kalınabilecek yer. Rafları inceliyoruz. Yeni çıkan kitaplar, dergiler. Param var ama hepsini alamam. Seçim yapmalıyım. 2 kitap, bir dergi. Gülten Akın'ın yeni şiir kitabı, Latife Tekin'in romanı, Gösteri dergisi. Akşam Beyoğlu'nda bar. İlk kez giriyorum paralı olarak. Bira söylüyorum. Soğuk, güzel, canlı müzik var. Eski Türkçe şarkılar. Bekliyorum gün sayarak. Yalnızlık ömür boyu. Aldırma gönül. Herkes eşlik ediyor. Selin de gelmiş. Yan yana oturuyoruz. Biramızı yudumluyoruz. Konuşuyoruz. Hayallerimizden, korkularımızdan, umutlarımızdan. Gece ilerliyor. Sarhoş değiliz ama kafamız güzel. Seni seviyorum diyorum birden. Durdu zaman, bakıyor yüzüme, gülümsüyor. Ben de diyor, öpüşüyoruz. İlk öpücük, 21 yaşımda ilk aşk öpücüğü. Geç mi?
Belki. Ama güzel, çok güzel. Sabaha karşı dağılıyoruz. Selin'i eve bırakıyorum. Beşiktaş'ta oturuyor, yürüyoruz, el ele, konuşmuyoruz. Konuşmaya gerek yok. Her şey söylendi, artık sevgiliyiz. Yurda dönerken mutluyum, fakirim ama sevgilim var. Geleceğim belirsiz ama umutluyum. Hayat zor ama güzel. 21 yaşındayım ve İstanbul'dayım. 1988 yılındayım. Her şey mümkün, her şey olabilir. Ertesi gün üniversite. Ders var ama girmiyorum, kantine gidiyorum. Arkadaşlar orada. Çay, simit, sohbet. Selin'i anlatıyorum. Alkışlıyorlar. Sonunda cesaret ettin diyorlar. Öğleden sonra Beyazıt'ta sahaflar, eski kitap arıyorum. Ucuz olanlardan Sabahattin Ali buluyorum. İçimizdeki Şeytan 500 lira alıyorum. Yıpranmış ama olsun. Önemli olan içindeki. Akşam yurtta toplantı. Sol görüşlü arkadaşlar. Tartışıyoruz. 12 Eylül'ü, ANAP'ı, Özal'ı, liberalizmi. Değişmeli bu düzen diyoruz. Ama nasıl? Bilmiyoruz. Konuşuyoruz sadece. Yapabileceğimiz bu. Bir telefon geliyor. Selin arıyor. Yarın buluşalım mı? Buluşacağız tabii. Her gün buluşacağız. Ömür boyu buluşacağız. Öyle sanıyoruz. Gençliğin verdiği saflık. Gece yatarken düşünüyorum. 1988. 21 yaşındayım. Öğrenciyim. Aşığım. Fakirim ama özgürüm. Hayat önümde uzanıyor. Ne olacağım? Nereye gideceğim? Bilmiyorum. Yıllar sonra dönüp bakacağım bugünlere. 40 yaşımı geçmişken, evli, çocuklu, düzenli bir hayat yaşarken özleyeceğim, çok özleyeceğim. O fakirliği, o belirsizliği, o özgürlüğü, o umudu. Selin'le evlenmeyeceğiz. Hayat ayıracak bizi. O Amerika'ya gidecek. Master yapacak. Orada kalacak. Ben burada öğretmen olacağım. Evleneceğim başkasıyla. Mutlu olacağım belki.
Ama hep eksik bir yanım olacak. Arkadaşlarımızla dağılacağız. Mehmet gazeteci olacak. Sonra işsiz kalacak. Ahmet akademisyen olacak. Yurt dışına gidecek. Ayşe öğretmen olacak. Evlenecek, boşanacak. Zeynep şirket kuracak. Zengin olacak. Hepimiz değişeceğiz. 80'lerin gençleri, 90'ların, 2000'lerin yetişkinleri olacağız. Hayallerimizin çoğu gerçekleşmeyecek. Ama yenilerini kuracağız. Sonra onlar da gerçekleşmeyecek. Ama o günler, 1988'in o bahar günleri, Kadıköy sahilinde oturduğumuz o akşamlar, Beyoğlu'nda yürüdüğümüz o geceler, yurtta tartıştığımız o saatler, Selin'le öpüştüğümüz o an, hepsi kalacak. İçimizde bir yerlerde, özenle saklı. Ara sıra çıkarıp bakacağız, gülümseyeceğiz. Ne güzel günlerdi diyeceğiz ve haklı olacağız. Gerçekten güzel günlerdi. Fakirdik ama zengindik. Belirsizlik ama umut. Zorluk ama özgürlük. Yalnızlık ama arkadaşlık. Her şey vardı o günlerde. Her şey mümkündü. Ve biz 20'li yaşlarımızda, İstanbul'un göbeğinde, 80'lerin sonunda, hayatın tam ortasındaydık. Farkında değildik ama oradaydık ve yaşadık, sonuna kadar yaşadık. İşte bu yüzden unutamıyorum. İşte bu yüzden özlüyorum. İşte bu yüzden anlatıyorum. 1988 baharını, 21 yaşımı, gençliğimi ve o günlerin İstanbul'unu, hepsini özlüyorum. Çünkü onlar sadece anı değil, onlar benim bir parçam, onlar benim gençliğim ve gençlik bir kere yaşanır, bir ömür özlenir. Tıpkı 1988 baharı gibi, tıpkı ilk aşk gibi, tıpkı İstanbul gibi. Bir kere yaşanır, bir ömür özlenir ve hiç unutulmaz.